Kuzey Irak Parlamentosu'ndaki kota sistemi ve dağıtım mekanizmasını görüşmek üzere Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı ve Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Üyesi Aydın Maruf, Erbil'deki Türkmen Sivil Toplum Örgütleri temsilcileri ve önde gelen Türkmen şahsiyetler ve vatandaşlarla istişare toplantısı düzenledi. Toplantıda on birden beşe düşürülen kota sistemine olan itirazlar yinelendi. Ayrıca kota sisteminin Türkmenler ve Hristiyanlar için on bire yükseltilmesi, diğer etnik gruplar için de dört ayrı kota sandalye tahsis edilmesine işaret edildi. Toplantıda konuşan Kuzey Irak Bölgesel Yönetim Oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı Aydın Maruf, kota düşürülmesinin ve onun bölgeler üzerinden dağıtılmasının yanlış bir karar olduğunu söyledi.
dört yüz bine yakın bir Türkmen varlığı var Erbil'de, bölgede. Bu e, özellikle merkezde bulunan. O yüzden bir sandalye Türkmenler için belirlemek veya tahsis etmek bu bir yanlıştır. Adet olarak sayı olarak çok azdır. Ayrıca da kotanın veya Türkmenlerin e, sandalyesini coğrafya esas üzerine dağıtılması da bu da bir yanlıştır. Yanlış olmuştur. Yani Erbil'e bir sandalye, Süleymaniye'ye bir sandalye, zaten öz iki sandalyede e, belirlenmiştir. İki bölgeye dağılması gerçekten bu Türkmenleri de veya burada etnik gruplarını da bölünmeye çalışırlar. Yarın bir gün diyorlar Süleymaniye Türkmenleri, işte Erbil Türkmenleri, Doğu Hristiyanları. Bu bir yanlış idir. Biz bunu önceden bunu konuşmuştuk, dile de getirmiştik. Gerçekten büyük bir e, zarar verir, olumsuz yönden, yani selbiyatı daha fazladır, etkileri, tesiratı oldu.